Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Ben Orhan. Bugün sizlerle yepyeni bir Minecraft Survival Games bölümündeyiz. Daha çok Survival Games'in gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Sağ köşesinden de kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar bugün adını söyleyemediğim bir map'teyiz. Yine SGL BSG sunucusundayız. Bakalım kaç dakika kalmış? 1,5. Arkadaşlar dün bir abone olduk. Yani bir abone katıldı bize, çok onun için mutluyum. Like da atıyor. O kimse yoruma yazabilir mi? Ya da kanalı varsa. Çok iyiydi yani. Teşekkürler o abone olana. Tabi siz de abone olursanız büyüyüp iyi bir kanal olacak arkadaşlar. Şimdi bekleyelim. 30 saniye. Bu arada görünüşümü değiştirdim sonunda. Alamıyorum ya. Arkadaşlar bir adamın açtığı chest'i siz alamıyorsunuz. Ya da chest açarken ona vuramıyorsunuz. Ne kadar saçma. Dünyadaki en saçma şey. P'deki ve SGL BSG sunucusundaki. Şimdi gidip şuradaki chest'i alalım. Sanırım oraya buradan giriliyor. Ama bu bakalım. Heh, buradan ama bu kapının da şeyi yok. Allah Allah. Yani burada koymuşlarsa valla alınması için bir yer vardır da. Biz yapamayız. Şöyle bir atlayış mı? Ama atlayış yaparsam da geri çıkamam. Belki orayı salla. Chest gördüm orada. Nasıl yok ya? Bak burada.
Tamamdır. Şimdi gidelim. Başka bir chest açalım. Bulabilirsek. <clears throat> Bu arada sesim biraz kısık ve cızırtılı geliyorsa hastayım arkadaşlar, onun için. Daha bir dahaki videoya ses kalitem daha iyi olacak. Şurada chest var. Buraya nasıl gideceğiz? Bakalım. Bu arada hiç karşımıza adam çıkmadı ya. Ne güzel kapışırdık. Şurada bir crafting table var. Unutmayalım. Bir şey yapılacaksa buradan da ayrılmayalım o zaman. Burası da boş. Bir saniye arkadaşlar. <coughs> Ha, tamam. Sesim biraz daha iyi oldu. Şimdi ne yapalım? Bu map'te de uzun zamandır oynamıyordum. Açılmıyordu benim girdiklerimde. Boşalmıyordu bu map. Uzun zamandır oynamadım. Bu arada bot kill varmış. Of, ne fena oldu. Uzun zamandır oynamadım. Rotaları da unuttum. Vallahi bir sandık açtım. O sandık da iyiydi. Şansımıza set çıktı. Bir tane de taş kılıç çıktı. İyiydi vallahi. Arkadaşlar chestlerin altına bakmayı sakın unutmayın. Yani orada direkt üstünü toplayıp gitmeyin. Bir saniyenizi daha ayırıp altına bakın. Çok güzel şeyler çıkıyor bazen. Benim yaptığım gibi demir set çıktı gördüğünüz gibi. Özellikle ortada bu çok işe yarıyor. Ortada ben böyle yaparak iki elmas buldum. Çok iyiydi. Kendime elmas kılıç yaptım mesela. Artık ortaya doğru gidelim. Chestler yenilenmiştir. Buradan da değil mi? Hayır. Aa, nereye gidiyoruz ya? Bakalım şuraya tırmanalım. Burada da chest olabilir. Bu map'le ilgili her şeyi unutmuşum.
Burada da yok. Burada da yok ya. Şu an chestler yenilendi. Bir ses var. O sesi duyunca chestler yenilendiğini anlıyorsunuz. Aa, yemeğim yok. Aa, yemeğim yok ya. Koşamıyorum bile. Ah, chest. İnşallah yemek çıkar. Gidelim bakalım. Yemek çıkmasını umuyorum. Yemek çıkar zaten. Hepsinden çıkıyor bazen. Aynen çıktı. Bakın altta eksikti. Bunu bulduk. Bunu hepsini alalım ya. Şuradaki chest'i de alalım. Şurada. Şuraya tırmanabilir miyiz? Bir saniye. Yok, tırmanamıyoruz ya. Gidip başka yerlere bakalım. Şuradaki chest'i alalım. O bir ölmüş. Mesela buradan geçemiyoruz. Tamam. Abi hadi hadi hadi. Aa, öldük.
Bugünlük de bu kadardı arkadaşlar. Daha çok Survival Games'in gelmesini istiyorsanız aşağıdan video beğenmeyi unutmayın. Sağ de kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.